Arkadaşlar motor geldi. SECHO altı bin yüz dört nokta iki beygir, kırk yedi nokta beş milimetre silindir çapına sahip bir motor. Yalnız kutusu çok pespaye olmuş arkadaşlar. Ee, içerisinden umarım parça, vida, ıvır zıvır kayıp veya kırık çıkmaz. Motor eli yüzü düzgün, güzel bir motora benziyor. Tabii gücü ve performansı, uzun ömürlülüğünü henüz kullanıp, e, belirli bir süre geçmediği için bilemiyorum nasıl. Fakat görünüşte düzgün bir motor. Yani piyasada çok ünlü ve bilindik markaların bu beygir gücündeki motorları yaklaşık beş bin liradan başlıyor. Bu bile şu anda gelen son zamlardan sonra ortalama üç bin, üç bin üç yüz, dört bin liraya kadar yolu var. Benim bulduğum sitelerde. Ben yine en ucuz N on birde buldum arkadaşlar. iki bin beş yüz liraydı. Sepetteki ek indirimli iki bin dört yüz elli liraya aldık. Ürün şık. Görünümü de güzel. Şimdi yağ benzini doldurup, zincir yağını doldurup, e, bir çalışmasına bakacağım. E, kesim yapacağım. Bunu da elimden geldiğince sizinle paylaşmaya çalışacağım ama almak isteyen arkadaşlara önerir miyim? Dediğim gibi performansını bilmiyorum ama görünüm olarak gayet hoş bir motor. Bu arada hava filtresi keçe arkadaşlar. Öyle plastik şey değil. Küçük ince tülbent gibi bir şey değil. Depo kapağının parmaklarınızı güzelce dayayıp sıkıştırıp gevşetebileceğiniz şekilde dizayn yapmışlar depo kapağına. Contası ıvırı zıvırı içinde. Her şey şu anlık yerli yerinde görünüyor. Çalıştırıp kesim yaptıktan sonra sizinle bir video daha paylaşacağız. Hatta elimizden gelirse kesim yaparken paylaşacağız. Bunu da sizinle, e, paylaşmaya çalışacağız. Üründe dekompresyon valfi mevcut arkadaşlar. Yalnız piyasada satılan silindirlerin sağında solunda ben bu şekilde bir yer görmedim. AliExpress'te yedek silindirde burası körlenmiş arkadaşlar. Kapalı. Ürün kırk yedi buçuk milimetrelik pistona sahip. İnternetten kullanılan arka-, kullanan arkadaşlardan olumlu yorumlar aldık hep. Olumsuz yorum bildiren olmadı. Ve arkadaşlar bu arada ilk kez görüyorum. Motorda zincir yağının ayarını üstten yapabiliyorsunuz. Yani hiç karşılaştığım bir şey değildi bu. İlk kez görüyorum.
Burada bir kapak var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Keşfetmeye çalışacağım. Belki yazlık kışlık gibi bir şeydir. Emin değilim ters takılınca. Öyle bir şey olabilir. Evet, şu anda açık geri kapattı gördüğünüz gibi. Büyük ihtimalle yazlık kışlık ayarı gibi bir şey. Keşfettikçe video yapacağız. Ve bunları da size aktarıp bilgi paylaşımında bulunmaya çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.